Bu alan Muğla Arısı Gen Koruma Bölgesi. Aslında izole bir alan olması gerekiyor. Böyle bir tesislerin yapılmaması gerekiyor. Bu yüzden buna dikkat çekmek istedik. Muğla arısı özel bir ırkmış. Onu öğrendik bu dava süresince. Bizim de bilgilenmemiz için yani güzel bir vesile oldu. Yani kötü bir olaydan güzel bir şey, bilgi öğrenmiş olduk. Ve arıcılarımız da oraya kovanlarını kuruyor zaten. Yıl boyu görüyoruz. Yani püren diye bir bitki varmış. Kışlık işte besinlerini oradan sağlıyorlarmış. Onlar için bal ormanı, yani besinlerini aldıkları bir bölge. O yüzden buna dikkat çekmek için bugün arı olup vız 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 vız.
İstemiyoruz.
<laughs> Krom eleme tesisi gibi tesisler istemiyoruz. Yani ormanın aynı şekilde devam etmesini istiyoruz. Doğal hale kalmasını istiyoruz. O yüzden buluştuk. <laughs>